Ya benim anladığım buradan klasik, maalesef ki maalesef sosyal medyanın yine o iğrenç özelliklerinden biri, bir adamı olmayacak bir noktaya çekip kendisini rezil etmiş.
Da mutlu olduğunda.
Hiç olmaması gereken 50 yaşında çoluk çocuk sahibi bir adamın düşmemesi gereken bir pozisyona düşmesini sağlamış. Yani Neo Toprak'ı hiç izlemedim ya. Savaş Cebeci olayını izleyelim ya. Biraz geyik muhabbet olsun. Bıktım siyasetten, bunaldım. Lanet lanet bir adam oldum.
Ay ay, uğraştığımız konulara bak, hadi bakalım. Merhaba dostlarım, ben Neo. Sosyal medya dünden beri tek bir konuyu konuşuyor. Savaş Cebeci Kaan Kazgan kavgası. İlk defa platformlar üzerinden yapılan atışma gerçek hayata yansıdı ve ortaya hiç de hoş olmayan görüntüler çıktı. Gerekli miydi, gereksiz miydi, onun üzerinde birazdan dururuz. Benim asıl değinmek istediğim konu, bir insan nasıl bu kadar değişebilir? Türkiye'nin en saygı duyulan spor videoları çeken kanallarından biriyken neden kendi kendini bu denli gülünç duruma düşürür? Eskiden YouTube'a Savaş Cebeci yazdığınızda mütevazi bir adam çıkardı. Spor videoları paylaşan, insanlara fayda sağlamak için çırpınan, bedava bulk videoları, definisyon videoları, beslenme programları veren, eğitimli, kesinlikle ezberci olmayan, Türk fitness kanalları arasında adeta güneş gibi parlayan biriyken şu an ismini yazdığınızda neden sadece atıştığı ve kavga ettiği kişiler çıkıyor? Savaş Cebeci benim gözümde fitness
Bu böyle miydi gerçekten bu arada? Ben fitness kanallarını takip etmiyorum, bilmiyorum. Bu adamı sadece Star'dan biliyorum. Fitness'le ilgilenen arkadaşlar var mı fitness camiasıyla? Fitness yapan var mı chatte? Böyle saygın biri miydi gerçekten? Evet. Saygın biriydi. Allah Allah. Hayır diyen yok ya. Öyleydi. Hı hı. Sonra ne oldu da? Ne oldu da bu aşamaya gelindi? Allah Allah. Tamam, devam ettir bakalım, belki anlatır.
kanalları arasında en iyisiydi. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Hatta Dio ile bunun sohbetini zamanında çok yapmıştık. O da benim gibi sadece Savaş Hoca'yı takip ediyormuş. Ben şahsi olarak bildiğim çoğu şeyi ondan öğrendim. Elbette diğer fitness kanallarından da öğrendiğim çok şey vardı. Ağır Sağlam, Ege Fitness, Güray Hoca. Şu an en çok takip ettiğim isim Güray Aydın mesela. Dile kolay dostlarım, bundan 7-8 sene önce şu anki kadar kanal yoktu ve ciddi anlamda vücut geliştirme konusunda bilgiler çok sınırlıydı. Her ağız başka bir şey söylüyordu ama bu adam gerçekten hem uygulanabilir hem de diğerlerine nazaran ezber konuşmuyordu. Geçiyordu tahtanın önüne, sporla ilgili hiçbir bilgisi olmayan birinin dahi anlayacağı şekilde konuyu derinlemesine anlatıyor. Hem de bir konuyu konuşurken onunla bağlantılı olan her şeye değiniyordu. Abarttığımı düşünüyorsanız muhtemelen yaşınız küçüktür ve o günlere hakim değilsinizdir. Çünkü gerçekten bir cevherdi ve hala unuttuğum konular olduğunda dönüp eski videolarına bakıyorum. Daha sonra sosyal medyanın verdiği güçten mi dersiniz, insanların pohpohlaması mı dersiniz, steroidden mi dersiniz ki bu da bence ciddi bir sebep. Çünkü steroidler sadece vücudunuzu değiştirmiyor, Psikolojinizi de çok ciddi şekilde etkiliyor. Bununla ilgili de yığınla belgesel ve itiraflar var. Bakın dostlarım, abartmıyorum. Bambaşka biri oluyorsunuz. Nereden mi biliyorum? Ulan ben de kullandım çünkü, hatta kürden yeni çıktım. Hem kendimden biliyorum hem de zaten bu ilaçların bu etkisinin olduğu bilinen gerçekler. Buna önümüzdeki günlerde vücut geliştirme tehlikesi videomda detaylı olarak değineceğim. Kendimde ufak bir deney yaptım çünkü. Ne kullandığımdan ne etkisi aldığıma kadar her şeyi paylaşacağım. Amacım bu ilaçlardan kesinlikle uzak durun. Detaylı bir şekilde anlatacağım orada zaten. Bugünlük sosyal medyanın verdiği güç ve insanların pohpohlaması üzerinden gitmek istiyorum. Dostlarım, şöyle bir gerçek var ki insanlar övünülmeyi severler. Yaptığımız birçok harekette aslında buna sahip olma içgüdüsünden geliyor. Profesyonel atletleri bir kenara bırakırsak onların çok bir sosyal hayatı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü işleri bu, bu işten para kazanıyorlar, kariyer yapmak istiyorlar. Vücut geliştirmeyi bile birçok insan övünülmek için yapar. Bırakın bu sağlık olaylarını, burada baş başayız, birazcık gerçekleri konuşalım. Kimse sağlık için 150 kilo squat'ın altına yatmaz. Kimse sağlık için psikolojisini
Ya şey konusu doğru. Sosyal medyanın böyle bir etkisi var. Hatta bunun hakkında size uzun uzun konuşabilirim de. Önce anlatacağını bir Neo'nun bir şey yapayım bakayım nereye bağlayacak. Sonra ben de bu konu hakkında konuşurum. Anladığım kadarıyla çünkü kafamda oturdu birazcık.
bozacak düzeyde diyetler yapmaz. Bu sağlıklı değil çünkü. Sağlık için gider yürüyüş yaparsın, esneme hareketleriyle eklemlerini korursun. Bu spor egoist bir spor. Bu spor birazcık göz önünde olmayı isteme sporu diye düşünüyorum. Ama her insan bunu kaldıramayabilir. Kimisine şöhret gayet normal gelirken kimisi bunun getirdiği güçle zehirlenebilir. Düşünün, sadece çevrenizde tanınıyorken, hatta belki tanınmıyorken birdenbire binlerce insan sizi övmeye, ne kadar mükemmel olduğunuzu söylemeye başlıyor. Bunun getirdiği özgüven şahane, bunda hiçbir problem yok. Fakat bu özgüven bazen bilmediğiniz konular özelinde konuşmanızı ve gülünç duruma düşmenize sebebiyet de verebilir. Mesela eski Savaş hocam asla böyle bir video çekmezdi.
Ne dedik? %50, %50 ihtimal. Şimdi biraz düşünürseniz bu alınabilecek bir risk değil.
Benim gözümde iplerin koptuğu, işlerin boka sardığı, ya hocam sen
<laughs> Devam, çok seviyorum videoyu. <laughs> Tamam.
ne yapıyorsun dediğim kısım buydu. Gözümde büyüttüğüm, ulan ne güzel bilgiler veriyor dediğim adam bu videoyu paylaştı. Ben bu videoyu görüp izledim ya. Başımdan bakın yemin ediyorum size kaynar sular döküldü. Ki bu videoyu paylaştığında ortalama sanırım 45 yaşlarındaydı. Hayatında bir kere bak, bir kere bile inançları sorgulamış biri dahi bu hatayı yapmaz. Bu kahveden çıkmamış, hayatı boyunca köyünden dışarı adım atmamış dayının yapacağı bir hata. Allah var mı yok mu? %50 %50 işte. İnanıyorsam bir şey kaybetmem, inanmıyorsam çok şey <laughs> ya. Oo. 1000 yıllık Pascal kumarı ya bu. Olsun problem değil deyip geçilebilecek bir şey de değil bu. Çünkü Savaş Hoca'nın her zaman bir egoist tarafı vardı zaten. Ne kadar eğitimli, ne kadar bilgili olduğuyla alakalı, hayat görüşü olarak da, sosyal zeka olarak da ne kadar bilgili olduğunu ara ara böyle söylüyordu. Eskiden de bunu yapıyordu ama çok göze batmıyordu. Mütevazi bir şekilde yapıyordu diyelim. Hani konuşurken anlıyordunuz zaten, ya bu adamda farklı bir hava var diyordunuz. İnanmayanlar eski videolarını açıp bakabilirler. Bu konu üzerinde zaten durmaya gerek yok. Biraz daha örneklerle devam etmek istiyorum.
Mesela eski Savaş hocam bunu da yapmazdı be.
Ya bugün spordan biraz bahsedeceğim. İnsanların spor yapmamasından, spor yapmayıp bok gibi vücutlarla dolaşmasından bahsedeceğim. Ben
Tabii ki insanlara iyi vücutla dolaşmanın faydalarını anlattığı, sosyal statüde ne kadar yarar sağladığını söylüyordu ama bu üslupla söylemiyordu ya. Ya bu adam örnek verirken insanlar yanlış anlamasın diye örneğimi maruz görün diye başlayan biriydi.
Ya da bayanlar için, özür dilerim bu tabir için, işte ne bileyim çocuk bezi bağlamış kürdan görünümlü vücut. Üst taraf zayıf.
Bak ikisi de temelde aynı şeyi söylüyor ama aradaki üslup farkı korkunç düzeyde. Korkunç hem de. Yani Savaş Hoca gibi birinin spor yapmanın ne kadar zor olduğu, zayıflamanın veya kilo almanın ne kadar zor olduğunu anlayacağını umuyordum. Çünkü gerçekten zor dostlar. Yani mesela kilolu birini gördünüz diyelim. Aa, boğazını tutarsan spor yaparsan kilo verirsin. O senin tercihinse ben de seni aşağılarım demek dünyanın en saçma mantığı. Çünkü yediğimiz yemekler aynı zamanda bize bağımlılık yapan birçok madde içeriyor. Yani öyle sandığınız kadar kolay değil diyet yapmak, kilo vermek, spor yapmak. O insanın ne yaşadığını bilemezsin. O insanın psikolojisinin ne düzeyde olduğunu bilemezsin. Bu gidip de bir uyuşturucu bağımlısına veya alkolik bir insana veya sürekli sigara içen birine ya bunu neden yapıyorsun ya bırak gitsin demekle aynı mantık. Onlar da bağımlı. Onlar da belki onu yapmak istemiyorlar. Ama bu o kadar kolay değil bunu bırakmak. Yemeklere niye aynı gözle bakmıyoruz? Yemekler de bağımlılık yapıyor. Karbonhidrat mesela. Basit karbonhidrat en basit örneği. Bırakmak kolay mı zannediyorsunuz basit karbonhidratı? Hayatı boyunca fit olmuş bir insanın kilolu bir insanı anlamadığı nokta bu. Tamam doğru, belki 1000 tane kilolu insan düşünelim. Bunlardan 3-5 tanesi başarılı olmuş, boğazını tutabiliyor, iradesi yüksek diyelim. Ama kalkıp da o ufacık kesime bakıp diğer 995 tanesini görmemenin de acizlik olduğunu düşünüyorum. O 995 tanesi de emin olun fit olmak istiyor, spor yapmak istiyor. Ama bağımlı, yemeklere bağımlı, basit karbonhidrata bağımlı. Adam veya kadın mutlu olduğunda
Ya benim anladığım buradan klasik, maalesef ki maalesef sosyal medyanın yine o iğrenç özelliklerinden biri bir adamı olmayacak bir noktaya çekip kendisini rezil etmiş. Hiç olmaması gereken 50 yaşında çoluk çocuk sahibi bir adamın düşmemesi gereken bir pozisyona düşmesini sağlamış. Bu gayet normal çünkü yani sosyal medyanın böyle bir şeyi var arkadaşlar. Yani binlerce insan Leon'un da dediği gibi binlerce insan sürekli size ne kadar kral olduğunuzu, ne kadar her şeyi doğru yaptığınızı, hiç yanlışınızın olmadığını, mükemmel olduğunuzu, herkesi sikip sokabileceğinizi anlatırsa bu sizi evet Barış'ın dediği gibi bir girdaba sokar ve bunun içerisinden birisi sizi tokatlamadan uyanamazsınız. Uyanamazsınız. Savaşın sonu da bu şekilde oldu zaten. Fazla <laughs> fazla açılma, boğarlar adamı Sabri. Doğru. Salih Karasu, kılıç kuşananındır her daim korkusuz, dürüst ve samimi gazeteci Sayın Erdem Atay'a bir kez daha teşekkürler. Saygılar, sevgiler, bir mukabele. Erdem abiye buradan saygılar, sevgiler. 10 numara bir habercilik yapıyor son dönemde.
Sen peki abi? Ahmetciğim ben birincisi ben değilim. Yani siz beni övmüyorsunuz. O yüzden beni etkilemiyor. Benim normal hayatım devam ediyor. Yani bana kimse özelden öyle bir şey söylemiyor. Benim için bir imersiyon yok ortada. Yani başka bir alter ego olduğu için beni bağlamıyor nokta. Öyle bir avantajı var benim için. Götüm kalkmıyor yani. İkincisi de şeyin farkındayım. Bir şey ters gitse, benim başıma bir şey gelse birçok bir avuç insan belki destek çıkar. Onun haricinde kimse destek çıkmaz. Tek başına kalırsın. Ki bu daha evvel de bu şekilde oldu. Seçim döneminde aynı şekilde işte o kadar arkadaşlarımız, çevre, şu bu falan. Herkes yalnız bıraktı. Biliyorsunuz zaten. Hatta ihanet edenler bile oldu. Ondan önce yine kritik dönemlerde işte Zort dönemi olsun, Cevheri Güven dönemi olsun. Sesini çıkarmayan, en azından arayıp sormayan, bir tweet bile atmayan adamlar vardı bir sürü. Bir tek Nihat abiler işte Veryans'ın ekibi arayıp şey yapmıştı. Birçoğu da şey bile demişti. Bak görüyor musunuz? Nasıl ortaya çıkardılar işte iletişim başkanlığında çalışıyormuş falan diye. Böyle lan bir dur, bir dinle. Değil mi? Yani garip. Yani diyeceğim, bu farklı bir şey de söylemeyeceğim. Yazık etmiş kendine. John'un yayında da söyledim. Benim konularım değil bunlar. O yüzden sonuna kadar izlemeyeceğim. Kusura bakmasın diyor. Çünkü biraz şeye giriyor. Sığınmacı diyecektim. <laughs> Fitness olayının içine biraz giriyor. Ben hakim değilim oralara. Ama anladım bu. Biraz down, biraz şey yapalım. Biraz rahatlayalım. Portal videosu gelsin. Portal aç. YouTube'da en sevdiğim içerik üreticilerinden biri Portal.